Dur, videoyu
Evet, arada ünlü takipçilerimiz çıkıyor. Onun için fotoğraf çekimi bölüyoruz, kusura bakmayın. Evet, devam edelim.
Yalnız ben de ünlüyüm.
Evet, o da geldi.
Sen de gir abi.
Sen de gir.
Dur biraz geri gel. Dur oğlum.
Buranın bir de e, dönercisi varmış.
Kesinlikle.
Meşhur dönerci diyorlar.
Meşhur Adanalı dönerci diyor.
Evet. Ona bir gidelim mi?
Oraya da gidelim hocam.
Peki ketçap mayonezli mi sade mi?
Hocam ben de ketçap, mayonez olmuyor, marul olmuyor, turşu olmuyor, patates olmuyor. Döner de yok, ben sadece ketçap yiyeceğim.
<laughs> Sadece ekmek.
<laughs> Sadece lavaş yiyeceğim. Evet.
Hadi o zaman yavaş yavaş oraya doğru gidelim.
Şimdi burada
Yalnız Adalılar döneri.
Adalı. Ha, ben Ad- Adana dedim hocam.
Adalı, Adana döner değil yani.
Niye öyle oldu?
Adalılar döner.
Evet beyler.
Evet, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hocam meşhur Adalılar döner dediler, biz geldik.
Evet buyurun oturun, hoş geldiniz. Tam
Hoş bulduk.
Evet.
yerine geldiniz arkadaşlar.
Hocam önce seni kısa bir tanıyabilir miyim?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Merhaba.
Muhammed.
Ben de Samet.
Evet ben Serdar. Meşhur Adalılar Döner burası.
Evet.
Evet.
yirmi altı yıldır burada hizmet veriyoruz halkımıza.
yirmi altı yıl.
yirmi altı yılınca giriyoruz. Birinci ayda yirmi altı sene olacak.
Maşallah. Maşallah.
Evet burada etler, tavuklar günlüktür. Üretimi kendimiz yapıyoruz.
Kesinlikle.
Üretim.
Dönerleri kendimiz takıyoruz. Günlüktür, tazedir.
Tavukları da siz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, tavukları biz yetiştirmiyoruz.
Çok güzel.
Tavuklar çiftlikten geliyor. Ay maşallah. <laughs>
Güzel.
Evet.
Hocam ee, biz oturuyoruz.
Evet buyurun.
İki tane yarım yiyoruz hocam.
İki tane, iki yarım ekmek, üç tane.
Evet. Biz üç tane alalım. Bir de kameramanımız var.
Evet, kameramanımız da var.
Evet.
Tamam, üç yarım tavuk, üç tane de küçük ayran veriyorum.
Tamam.
Bol bol.
Aynen öyle hocam.
İçinde yeşillik domates olsun mu?
Olsun.
Olsun.
Ketçap mayonez olsun mu?
Olsun.
Olsun.
Tamam, oturun lütfen.
Teşekkürler hocam.
Tabii ki efendim. Tosta basıyor muyuz?
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Basarız efendim, buyurun. <laughs>
<laughs> Muhammedciğim.
Hocam sallıyoruz.
Dönerimiz geldi. Çok merak ediyorum. Çünkü bazı fenomenler buraya gelip sadece döneri yiyip gidenler var. Ben çok merak ettim.
Hocam deneyeceğiz. Ben önce ayranımı salladım. Bütün gençliğimin e, sembol hareketiyle.
Öyle mi? Yalnız ben evliyim, o yüzden solla. Evet.
Önce önce salatadan bir kaşık.
Balık nasıl anlatamadan koca bir dalım tata.
Hazır mıyız?
Hocam kaşık diye ısıracak. Isırıyorum ben.
Arkadaşlar şöyle bir kameraya etin bolluğunu göstereyim.
Kameraya veriyor musun? Hocam oraya bir zoom alalım.
Evet. Ketçap mayonez var dedik ama yok. Çaktım mı?
Meşhur dönerler Adalı'da, meşhur dönerler Adalı'da efendim, buyurun.
Gerçekten çok iyi.
Hocam ağza aldığında nasıl bir hissediyor hocam?
Gerçekten çok iyi.
Ağza aldığında.
Ah.
Evet, meşhur Adalılar burası efendim, buyurun.
Gerçekten çok iyi. Ve ekmeği ısıtıyorlar.
Beş yıldır buradayız efendim. Hoş geldin, hoş geldin.
Ekmeği ısıtıyorlar.
Isıtıyorlar.
Sırrı bu bence.
Ekmekler taze, sıcacık efendim, buyurun, sıcacık efendim, buyurun.
Ekmeği ısıtıyorlar. Sırrı bu.
Aynen öyle.
Fedakar arkadaş, fedakar.
Evet.
Yağlı da biraz aktı.
Çok güzel.
Evet, ne yaptın hocam ya?
Bir anda, bir anda şuna baksana buradan nasıl gitmesin.
Evde akşam arabesk var, şeyi var, konteyneri var.
Urfa usulü. Gerçekten dönerleri çok güzel. Gel, İzmit'e geldiğinizde yemeğinizi tavsiye ederim.
Hocam, ondan evvel bir insan İzmit'e niye gelmeli?
Şöyle,
Ya da niye mi gelmesin?
İzmit'e niye gelmesin bir kere? İzmit'te Türkiye'mizin, canım Türkiye'mizin bir şehri. Çok güzel bir şehri. Büyük bir şehri. İzmit'te bizim bile daha gezip keşfedemediğimiz birçok yeri var. Ve birçok lezzeti var.
Aynen öyle.
Daha İzmit'imizin pişmaniyesi var, saray helvası var. Daha birçok şeyleri var.
Hocam saray helvası çok iyi değil mi ya?
Saray helvası, evet gerçekten. Saray, saray helvası çok iyi.
Yani diyelim ki İzmit'e gelmiyorsun ama aktarmalı. İzmit otogarına otobüs bindi, şey, e, geldi. Sayın yolcularımız on beş dakika mola veriyoruz dedi. O otobüsten indiğinde tuvalete gidiyorsan saray helvası alacaksın hocam.
Tak. Bu kadar.
Gitmişsin.
Çünkü tam tuvaletin kenarında satıyorlar.
Evet, meşhur Adanalılar dönercimizde dönerimizi yedik hocam. Afiyet olsun.
Yedik çok şükür. Çok güzeldi bu arada.
Serdar abimize de çok teşekkür ediyoruz.
Serdar abim görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz arkadaşlar.
Eline koluna sağlık.
Her zaman gelin.
Görüşmek üzere abi. Hayırlı işler.
Çok teşekkürler.
Evet hocam, İzmit dönerimizi de yediğimize göre
Evet. Çok güzel bir dönerdi yalnız ha.
güzeldi hocam. Ketçap mayonez yoktu, biraz tasarruf edilmiş.
Evet, bu ketçap mayonez var dedi. <laughs> Koyacağım dedi. Herhalde bitti.
<laughs> Olabilir.
Söylemiyordu ama. Buna dikkat edin geldiğinizde.
Evet, bozun, bozuntuya vermiyor.